Merhaba, Kendine Koşan Biri Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Filiz. Hayatta iletişimde bulunan her iki insanın arasında görünmez bir çizgi olduğuna inanıyorum. Birileri hep ötekini çizginin diğer tarafına, yani öteki tarafa itiyor. Instagram'da, WhatsApp durumlarında, özellikle Instagram'da çok fazla haksızlığa uğradığını düşünen insanlar görüyorum. Birileri hep ötekinin kötülüğünden, sınır bilmezliğinden, hadsizliğinden, dobralığından, dedikodularından, eleştirilerinden veya tavırlarından şikayetçi. Kimse sevmez değil mi böyle insanları? Peki hepimiz bu tür davranışlar sergileyen insanlardan şikayetçiysek bu tür davranışları kim sergiliyor? Ben doğrusu çok merak ediyorum. Çünkü hiç kimse kendisini herhangi bir tartışmada, bir iletişim sorununda suçlamıyor. Ben nerede hata yaptım, neyi eksik yaptım? Ya evet, burada ben haksızım diyemiyor ve bunu her iki insan da birbirine yapıyor. Böyle durumlarda hep şöyle düşünüyorum. Keşke dünyadaki herkes bir kere kendi içine bakma ihtiyacı, hatta sorumluluğu hissedebilse. Ama bunu çoğu insanın yapmadığını görüyorum ve biliyorum. Çünkü kendi içine bakmak hiç bitmeyen, hep devam eden bir süreç. Değişim, kabullenme, yüzleşme gibi çok fazla şeyi barındırıyor. Bu yüzden çoğumuz her zaman bakışlarımızı kendimize değil de ötekine çeviriyoruz. Öteki yapsın, öteki değişsin, hep öteki suçlu olsun, hep öteki halletsin. Öteki ötekileşsin istiyoruz. Kim bu öteki? Neden tüm eksikliklerimizi, bu hayattaki sorumluluklarımızı ötekine yüklemek istiyoruz? Peki biz hiç o ötekinin yerine koyduk mu kendimize? Ya da bir gün gerçekten öteki ilan edildiğimizde ne yaparız? Bizzat yakinen tanıdığım narsistler, sınır bilmezler vardı. Kendilerini inkar ederek, görmezden gelerek yaşadılar, hala da yaşıyorlar. Öteki diyerek ötekileştirmek istediklerinin aslında kendileri olduklarını hiçbir zaman kabul edecek kadar cesaretli olmadılar. Çünkü değişmek yükünün altına girmek istemediler. Çünkü başkalarını suçlamak her zaman daha kolay geldi. Bu yüzden öteki tarafa hep ötekini gönderdiler. Dedikodu yaparlar ama kendilerinin tenhada yaptıklarını büyük bir ustalıkla gizleyip ötekini yargılarlar. Kendi sınırlarını bilirler. Asla o sınırları aşmanıza müsaade etmezler ama ötekinin sınırlarını çiğneyip geçer, sonra da herhangi bir tepkisinde ötekini suçlar, dışlarlar. Eleştirdikleri her şeyi tenhada kendileri yapar ama sonra yaptıklarının aynını yapanları öteki olarak yargılarlar. Bu bağlamda aslında değişim korkusuyla başkalarını suçlamanın rahatlığının arkasına gizlenirler. Ama bu insanları görüyorum ve hak etmediğim durumlarda öteki tarafa geçmemeyi seçiyorum. Hatta çoğumuz görüyoruz ama görmezden geliyoruz. Usulca öteki tarafa doğru yürüyoruz. Ben burada şöyle davranmayı seçiyorum artık. Hak etmediğim halde beni öteki tarafa itmeye çalışanları, Psikolojik olarak baskı yapıp suçlu olmadığım bir konuda suçlu hissettirmeye çalışanlara kulaklarımı tıkıyorum ve yolunu ezbere bildiğim öteki tarafa usulca geçmelerini diliyorum. Belki geçmezler, hatta çoğunlukla buna direnç gösterirler. Ama bu bizi ilgilendirmez değil mi? Bizi ilgilendiren biz olmalıyız. Hak etmediğimiz bir yerde olmamayı seçebiliriz diye düşünüyorum. Podcast'i burada bitirirken bu podcast'i dinleyen üç insanın olacağına inanıyorum. Birincisi öteki tarafa itenler, ikincisi öteki tarafa itilenler, üçüncüsü ise hayatı boyunca belki her ikisini de yapmış, yapmaya da devam edenler. Bu üç insan grubunun da belki hayatlarında bir kere şu soruları kendilerine sormalarını çok isterim. Bugüne kadar kaç kez kendimi öteki ilan ettim? Kaç kez birini hiç düşünmeden öteki tarafa ittim? Asıl soru şu, eğer herkes birini ötekileştiriyorsa kim gerçekten öteki? Bir sonraki karşılaşmanızda birine sınır koymadan önce veya birinden şikayet etmeden önce bir an durup kendinize sormanızı istiyorum. Bu sefer gerçekten kim öteki?